Avrupa'nın en büyük hava savunma tesisinin, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin tek seferdeki en büyük savunma sanayi yatırımının temellerini Cumhurbaşkanımızla atmış olduk. Bunlarla inşallah çelik kubbeyi daha hızlı üretmeyi, nice zor teknolojiyi geliştirmeyi ve ülkemize, milletimize ve dostlarımıza sunmayı başaracağız. Biz bize destek olan milletimize tekrar şükranlarımızı ifade ediyoruz. Zafer Haftası vesilesiyle bütün şehit ve gazilerimizi anıyoruz. Emek veren bütün çalışanlarımıza da ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Devletimize bize bu hizmeti milletimize verme fırsatı verdikleri için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum.
Efendim, konuşmanızda yurt dışından Türkiye'ye gelen Türk mühendislere ayrı bir parantez açtınız. Bu kapsamda yurt dışından gelen kaç tane Türk mühendis var? Gelecek olan Türk mühendisler var mıdır?
Evet, aslında burada gerçekten bir teknoloji vizyonu ortaya koyuldu. Devletin bütün kademeleri ve milletimizin milli teknoloji hamlesi olarak sahip çıktığı anlayış bu şirketlerde vücut buluyor. Projelerle, gerçekten son teknoloji ürünlerle ortaya gençlerimizin hayallerini gerçekleştirecek ortamlar sunuyoruz. Bunlara inanan gençlerimiz akın akın Türkiye'ye tekrar geliyorlar. Bu sene gelen mühendis sayımız ayrılanların 2 katına ulaştı. Bu çok sevindirici bir gelişme. İnanılmaz bir başvuru alıyoruz. Aslında milli teknoloji hamlesine ve geliştirdiğimiz ürünlere milletimizin ve gençlerimizin nasıl sahip çıktığını gösteriyor. Bu anlayışla bu projeler büyüdükçe, bu teknoloji altyapıları geliştikçe göreceksiniz bütün gençlerimiz burada dünyaya burada yaptıkları ürünlerle teknolojiyi artık sunar hale gelecekler. Ben tekrar dönen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu işlerde yer almak isteyen bütün gençlerimize de buraların açık olduğunu ilan ediyorum.
Buna ben bir iki ilave yapayım. Şimdi Aselsan özelinde, tabii Aselsan güzide şirketimiz, savunma sanayimizin omurga şirketi olarak ifade ediyoruz. Askeri elektronik alanında ta kuruluşunda verilen ilk görevi başarıyla tamamladıktan sonra işte zaman içinde tüm teknolojik sorumlulukları yerine getirdi. Yurt içi, yurt dışından yakından tanınan, bilinen, en çok bilinen şirketlerimizden bir tanesi. Şimdi Savunma Sanayi Başkanlığı olarak biz aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın onayını alarak SİSİK toplantısında çok önemli bir karar alındı. Milli Yetkinlik Hamlesi kararı. Bu Milli Yetkinlik Hamlesi'nin özünde şu var. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmalarını da takip ettiniz, duydunuz. İnsan, insan, insan dedi. Tabii ki yüksek teknolojileri üretmek, geliştirmek, daha iyisini yapabilmek Ancak insan kıymetiyle mümkün. Biz özellikle bugünkü teknolojileri savunma sanayinde geldiğimiz durumu gururla her ortamda şunu söylüyoruz. Türkiye'de Türk üniversitelerinden, güzide üniversitelerimizden mezun, hatta bu sabah bir rapor aldım arkadaşlarımdan. Çalışanlarımızın %98'i tüm sektörlerde ortalama Türk üniversitelerinden mezun çalışanlar lisans düzeyinde. Şimdi biz geleceğin teknolojilerini ihtiyaç duyan, sahada ihtiyaç duyulan teknolojileri geliştirmek için aslında yetenekleri ve yetkinlikleri şimdiden planlamamız gerekiyor. Bu planlama çerçevesinde ihtiyaç duyulan o teknolojiler için yetkinlikleri hazırlayacak bir takım standartlarla, bir takım programlarla eğitim kademelerinin her seviyesinde Savunma Sanayi Başkanlığı'nın savunma sanayi teknolojilerinin beklentilerini karşılayacak şekilde çalışmalar yapmak gerekiyor. İşte yaklaşık bir senedir biz bütün eğitim kurumlarımızla gerek formal gerek informal eğitim programlarıyla birlikte bu gelecekte ihtiyaç duyulan yetkinlik setlerini hazırlayacak birikimler neler olmalı, onlara nasıl hazırlamalıyız bir taraftan çalışırken diğer taraftan dünyanın dört bir yanında takip edilen savunma sanayi en çok tabii ki yurt dışındaki vatandaşlarımız tarafından takip ediliyor. Buradaki vatandaşlarımıza da gidip kendi yerlerinde bulundukları ortamlarda savunma sanayindeki gelişimleri bizzat yetkili işte genel müdür yardımcısı seviyesinde şirketlerimizi Savunma Sanayi Başkanlığı'nda başkan yardımcımız seviyesinde düzenli olarak ziyaretler yapıyoruz. Orada geniş toplantılar yapıyoruz. Bir şekilde savunma sanayinin parçası olmak isteyen, katkı sağlamak isteyen, yurda dönmek isteyen tüm insan kıymetimizle, vatandaşımızla bu ortamı sağlayarak bu dönüşleri hızlandırıyoruz. Aselsan bu dönüşlerin içinde en çok tercih edilen şirketlerimizden. Biz genel itibariyle baktığımızda yurt dışından dönüşlerin özellikle son 1-1,5 yılda inanılmaz bir seviyede arttığını sorunuz çerçevesinde söyleyebilirim.
Efendim, bir sorum daha olabilir mi?
Çok teşekkür ederiz.
Son bir sistemlerle ilgili. Bugün teslim edilen sistemler çelik kubbenin ne kadarını oluşturuyor ve Türk hava sahasının tamamının korunabilmesi için daha ne kadar buna benzer sistem
Şimdi şöyle aslında tabii ki bugün teslim ettiğimiz sistemler önemli bir kapasite ve sahada önemli bir ihtiyacı karşılayacak.
buna ilişkin tarih var mı?
Hani onun sayısı, oranı vesaire onu şu anda açıklamak doğru olmaz. Ama önemli bir altyapıyı, önemli bir kazanımı teslim etmiş durumdayız. Fakat şunu unutmamak gerekir. Yani ülkenin tamamını bugün itibariyle veya bir kısmını veya işte bir tesisi veya bir noktayı koruduğunuzda o O anlık için yetiyor olabilir. Bu teknolojiler, bu sistemler öyle teknolojiler ki her geçen gün geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü saldırı ve karşı tedbir mutlaka var olan sistemlere göre kendi kendini yenilemesi gerekiyor. Gerek hacimsel olarak, gerek fonksiyonelite açısından bunların her biri dünyanın her tarafında ülkelerin çalıştığı, yatırım yaptığı, ihtiyaç duyduğu sistemler. Bugün teslim ettiğimiz sistemler, biz hava savunma alanında artık tamam bundan sonra bütün her yeri çevreledik ve işimiz bitti bakışıyla bakamayız. Zaten yaptığımız önemli bir bugünün aktivitesi de yaptığımız yatırımdı. Bu yatırımla da işte seri üretimi, gelecek nesillerde olabilecek yeni teknolojik yaklaşımları daha hızlı, daha maliyet etkin üretebilmek ve daha hızlı geliştirebilmek. Bizim Allah'a çok şükür şöyle bir avantajımız var. Biz sahadaki kahraman subaylarımızla, askerimizle, güvenlik güçlerimizle, savunma sanayinde çalışan şirketlerimiz el ele hep birlikte çalışıyor. Bir sistem ortaya konduğunda o ilk denemeleri ilk önce sahadaki ihtiyacı karşılamak üzere gönderiliyor. Ama zaman içinde üstüne konulabilecek, geliştirilebilecek, daha fonksiyon olabilecek yeni eklemlemelerde o sahadan gelen geri beslemelerle devam ediyor. Dolayısıyla sorduğunuz soru aslında yaşayan bir problem. Her an çözmeniz gereken, her an üretmeniz gereken, her an geliştirmeniz gereken bir yapı. Bugün dünyadaki çok farklı bölgelerdeki temaslara baktığınızda her temasın kendine özgü bir takım unsurları olabiliyor. Bir noktaya baktığınızda işte insansız sürü sistemleri, FPV'ler dikkati çekerken dünyada, diğer taraftan işte balistik füzeler, hava savunma sistemleri, radarlar, varlığı, yokluğu, etkinliği konuşabiliyor. Biz savunma sanayinde işte Çelik Kubbe projesiyle ihtiyaç duyulan tüm unsurları özellikle yerli, milli data linki de geliştirerek bunların arasındaki koordinasyonu tamamen farklı tehditlerden koruyabilecek şekilde geliştirerek devam ediyoruz diye ifade edebilirim. Belki Ahmet Bey de Aselsan hani bu işin gövdesinde geliştirilen ve devam eden bu teknolojilerle ilgili de ekleme yapmak isteyebilir. Buyurun.
Evet, biz aslında Çelik Kubbe'nin içine bugün önemli miktarda sistemi teslim ettik. Devam eden bir yolculuk ama bugünün esas konusu, bir o kadar önemli konusu, açılışını yaptığımız tesislerle kazandığımız %40 kapasite artışı ve Cumhuriyet tarihinin gördüğü en büyük savunma sanayi yatırımının başlatılmış olması ki Avrupa'nın hava savunmadaki en büyük tesisi olarak da söyleyebileceğim bir yatırım. Dolayısıyla daha fazla adette üretme kapasitesine ulaştık.
Yurt satına yayılmasına devam ettirirken yeni yetenekler eklemeye devam ediyoruz. Başkanımızın zikrettiği gibi bitmeyen, devamlı değişen bir tehdit seti var. O tehdit setlerine göre yeni yetenekler ve sistemler de geliyor. Mevcut yeteneklerin yaygınlaştırılması da bugün gördüğünüz gibi daha yüksek bir tempo ile devam ediyor. İnşallah milletimizin beklentilerini karşılayacak imkan ve kabiliyete ulaştığımızı her geçen gün ve yıl daha fazlasını şanlı ordumuza vereceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim.
Sayın Başkan, ek olarak minik bir şey daha soracağım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şimdi